Ne şey yap, bırak. Yavrusu. Hey, Necmi bunlar ne işte?
Bunlar bizim arkadaşlarımız.
Hızla gitme, yavaş git bak. Korkular kaç. Herkes evine. Kırgızistan uçsuz bucaksız dağlarında, vadilerinde şelale var. Büyük bir şelale. Oraya gideceğiz inşallah. Ha, çalışıyor ha. O zaman sen yemeğe zor gelirsin. Cumartesi akşamı yemek yiyelim de beşte. En geç beşte değil mi Necmi?
Hı.
O izin alacağım size.
Ha, gelebilirsen tabii.
Öş, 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 öş. İşte öş diyor.
Oo, öş mü diyorsun?
<laughs>
Bizde de oha, oha denir. Oha, ho, oha, oha.
Oha oha. Ho ho.
Ha. Ya da keç, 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 keç.
Geç geç.
<laughs> Ata ne denir yürüdüğünce ata?
Şu.
Şu, ha şu. Ben bilmiyorum çünkü atı bilmiyorum ama dur demek dır. Ha bizde de dır, dur demek.
Dırr.
Şu demek de bu o zaman aynıdır belki de şu. Ha bunlar şimdi herkes alıyor mu ineklerini götürüyor değil mi?
Evet evet.
Bekliyor çünkü.
Bekliyorlar orada.
Ee,
Ne güzel sistem değil mi?
evet.